Evinizi kendi zevkinize göre tasarlamak ister miydiniz? İşte Burunucu'nda yer alan bu muhteşem manzaralı rezidansta müşterimizin zevkine göre tasarlanmış dairemizi sizlere sunuyoruz. 3 metre yüksekliğindeki tavanları ve geniş pencereleriyle her sabah gözlerinizi sonsuz deniz manzarasına açacağınız bu eve sahip olabilirsiniz. Üstelik evinizin içini tamamen kendi zevkinize göre tasarlama fırsatıyla. Denize sıfır konumu benzersiz sosyal olanaklarıyla size hem lüks bir yaşam hem de huzurlu bir ortam sunuyor. Şehrin yanı başında maviyle iç içe bir yaşam. Ayvasıl Yalı Rezidans.